Evet abi.
Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsun?
Abi vallahi iyi, Övünç Başkan oldu. Bir de Torbalı Spor şampiyon. Evet.
Başka bir...
Bu kadar.
<laughs> Tamam da bu kadar aldım. Teşekkür ederim. Sence nasıl oldu?
Seçim mi? Harika oldu.
Harika mı oldu?
Her şey çok güzel oldu.
Peki Övünç Demir'den ne bekliyorsun hizmet olarak?
Vallahi Övünç zehir gibi bir genç başkan Torbalı'yı ayağa kaldıracak tahmin ediyorum.
Bu yönde düşünceler.
Tabii tabii.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Sen abla?
Hiçbir şey.
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Övünç Demir'den ne bekliyoruz hizmet olarak?
Hayırlısı ama
Tamamdır. Teşekkür ederim. Seçim sonuçları hakkında soru soruyorum. Sence nasıl oldu?
İyi oldu. Gayet iyi oldu. Memnunuz. CHP kazandı. Zaten belediyede çalışıyorum. Torbalı Belediyesi'nde.
<laughs> Merhaba o zaman tekrardan.
<laughs>
Övünç Demir'den nasıl bir hizmet bekliyor o zaman Torbalı halkı sizce?
İyi hizmet bekliyoruz. Övünç Başkanımız iyi birisi. Güzel şeyler olacaktır. Eminim. Başkanımız iyidir. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Övünç Demir'den gençler olarak nasıl hizmetler bekliyorsunuz?
Her türlü hizmeti bekliyoruz zaten.
Mesela bir genç olarak ne istiyorsun?
Üniversiteyle ilgili mesela.
Üniversite mi istiyorsun?
Evet. Pek bilgili değilim ama hani zor. Gidilmiyor o yüzden.
Atanmak gerek.
Atanamıyor kimse.
Nasıl oldu sizce?
Zamanım da yok. İyi oldu. Çok güzel oldu. Hayırlısı olsun.
Övünç Demir'den ne bekliyoruz hizmet olarak?
İyi bir şey hizmet bekliyoruz tabii her yönden, sosyal yönden.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm rahmetullah.
<laughs> Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsun?
Seçim sonuçları mı?
Nasıl oldu sence?
Yani iyi oldu ya. Değişiklik şart diyorum her zaman. Güzel bir insan geldi. Övünç Demir, Torbalı'nın sevilen insanlarından biri. Biz de her zaman çok seviyoruz. Onu da sporcular da çok seviyor kendisi. Zamanında geçmişte bana spor konusunda destek vermişti sağ olsun. Bunu unutmadık. O zamanlarda da konuşmuştum ben, demiştim kendisine. Çok iyi yerlere geleceksin abi, inanıyorum diye. Ve dediğim gibi de oldu. Kendisi zaten inanıyordu bir yolda da. Değişiklik şart abi ya. İnsanlar için herkes mutlu şu an. Biz de mutluyuz. İnşallah gelecekte bizi güzel şeyler bekliyordur. Hep beraber güzel bir şekilde geçiniriz, mutlu oluruz daha da.
Tamamdır. Çok güzel yorumladın. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Eyvallah hocam. Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsun?
Seçim sonuçları çok güzel.
Tabloyu beğendin mi?
Tablo çok güzel. Türkiye'deki tablolar çok güzel. Torbalı'daki tablolar çok güzel. Harika bir seçim geçirdik. Kavgasız, gürültüsüz. Övünç Demir Başkanımız da başkan oldu. İnşallah Torbalı gelecekte daha güzel şeylere layık. Övünç Demir ve ekibi bunu başaracaktan eminim. Buradan herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Siz gazeteci, emekçi kardeşlerimizi seviyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Sizin de emeklere saygı.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsun?
Seçim sonuçları ülkeye hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah temennisine devam ederiz.
İyi mi oldu, kötü mü oldu? Nasıl oldu sence?
Değişmesi lazımdı biraz.
Peki Övünç Demir'den ne bekliyorsun Torbalı için?
Yani hizmet bekliyoruz.
Ne tür bir hizmet açarsan biraz da?
Şöyle 5 senedir görmediğimiz hizmeti şu an bekliyoruz. Yani görmediğimiz derken Yani Yani Biraz daha gayret etmesini bekliyoruz.
Çalışmasını bekliyoruz. Torbalı için.
Bu hocam.
Tamam. Çok teşekkür ederiz yorumlar için. Çok sağ. Evet dostlar. Nerede o meydanda seni göremiyorum, bir görsem bir sürü şey söyleyeceğim diyen arkadaşlarım. Hepinizi bekliyorum meydana. Gel bir isteklerini söyle, ne istiyorsun bu belediyeden? Bir çocuk olarak. Bir çocuk olarak ne istiyorsun? Nerede oturuyorsun? Burada oturmuyor musunuz?
Ödemiş'te oturuyorum.
Ödemiş için ne istiyorsunuz?
Vallahi Ödemiş çok kötü. Tek.
Ödemiş'e geleceğiz bu arada röportaj yapmaya. Merkeze.
Bekleriz. Merkeze de bekleriz, köylerine de bekleriz.
Tamamdır. Elimize biz merkeze geleceğiz.
En çok zaten köylerin ihtiyacı var. Oyların birçoğu köyden gidiyor ama hiçbir şekilde köylere hizmet yok.
Tamamdır. Geldiğimizde konuşuruz zaten. Abi merhaba. Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsun?
Seçim sonuçları hakkında değil. Bu ESHOT saatleriyle ilgili bizim sıkıntımız var. Peş peşe geliyor hepsi geldiği zaman. Mesela 712 örnek veriyorum çeyrek geçe kalkıyorsa şehir içleri buçukta kalksın. 15 dakika arayla bir kalkarsa şehir içindeki vatandaş daha
Bir saat düzenlemesine ihtiyacımız var.
kesinlikle.
Tamam, buradan not aldık abi. Ekipler bunu izliyor. Bir müdahale olacaktır. Teşekkür ederim.
Kesinlikle inşallah.
Peki sonuçlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hayırlısı olsun vatanımıza millet.
Oldu ama işte bir sonuç oldu.
Ya hayırlısı artık ya bundan sonrası.
Bundan sonrası için hayırlı olsun.
Tabii ki hayırlı olsun.
Peki Övünç Demir'den ne bekliyorsun Torbalı için?
İnşallah muvaffak olur, başarılı olur. Vatana millete hayırlı birisi olur inşallah.
Tamamdır.
Temennimiz o genç birisi. Allah yolunu açık etsin ne diyeyim başka.
Tamamdır abi. Sana soralım abi.
Abi Övünç Demir iyi bir insan. Genç, dinamik, okumuş, kültürlü bir insan. Vaatlerini takip ediyorum, güzel. Yani inşallah başarılı olur.
Tamam. Seçim sonuçları nasıl sence?
Çok iyi oldu. Herkes haddini bilsin. Türkiye Cumhuriyeti kimsenin babasının çiftliği değil. Tamam mı?
Söylemler sert, güzel.
Herkes babasının çiftliği değil. Ağam paşam ayrı artık bitsin artık. Eşit, dürüstlük istiyoruz. Adalet istiyoruz. Huzur istiyoruz.
İnsanca yaşam istiyoruz.
İnsan hakları istiyoruz. Özgürlük istiyoruz. Özgür fikri istiyoruz. Tamam mı arkadaşım? Herkes fikrini hür ve açık söyleyebilir.
Evet, biz de onu savunuyoruz bu arada.
Evet. Onu istiyoruz. Övünç Demir'de de çok umutluyuz.
Tamamdır. Teşekkür ederim yorumlar için. Genç arkadaşlarım, seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz oy kullanmıyoruz. Şu an değiliz biz.
Neredensiniz orayı konuşalım.
Urfalıyız biz, Siverek.
Urfa mı? Ben de Siverekliyim arkadaşlar. Üçünüz de Siverekli misiniz?
Evet.
Hemşerilerimle karşılaştım. Siverek'ten mi geldiniz buraya peki?
Evet.
Yeni mi geldiniz?
Yeni geldik. Evlendim, buraya geldim.
Peki Siverek'te Ali Bucak mı kazandı? Kim kazandı? İzol mu kazandı?
En son öyle oldu.
Öyle oldu.
Ama bir tartışma vardı orada değil mi?
Tabii canım. Aynen, seçim sonuçlarıyla ilgili şeyler falan çıktı.
ama Ali Murat Bucak kazandı.
O zaman soruyu değiştiriyorum. Torbalı'yı nasıl buldunuz?
Torbalı güzel yani.
Güzel mi?
Siverek'e göre güzel. Hani <laughs> Siverek'e göre güzel.
Siverek'e göre güzel. Sence?
Bence de iyi.
Yani büyük, geniş. Aradığımız her şeyi bulabiliyoruz. Güzel yani. Öyle.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir şey düşünmüyoruz abi.
Nasıl oldu sizce?
Hak yerini buldu ya, iyi oldu.
Övünç Demir'den nasıl bir hizmet bekliyorsun?
Yapar o gerekeni ya.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
<laughs> Tamamdır, teşekkür ederim.
Gözümüz arkada kalmadı.
Eyvallah, çok sağ ol. Abi merhaba, seninle biz seçim önce röportaj yapmış mıydık?
Tabii.
Şimdi seçim sonrası da röportaj yapalım.
Söylediklerim çıktı ya. Övünç demiştim.
Tabii sonuçta çıktı yani.
Peki Türkiye'de ve Torbalı'daki tabloyu nasıl gördün?
Valla kırmızı ve iyi gördüm sonuç olarak. Yıllar önce bunlar olmuş olsaydı bu ülkede Deniz Baykal, Ekmelettin, Kılıçdaroğlu'nun olmaması gibi. Yani buna benzer olaylar olmasaydı biz şu anda Tayyipsiz bir ülkede güzel bir cumhuriyet yaşıyor olabilirdik yani. Bunlar yukarıdakilerin küçük bir değişiklik. Ama gelecekte ben Özgür Özel'in de çok iyi şeyler yapabileceğini düşünmüyorum. Fakat küçük bir değişiklikte bu ülkenin nerelere gelebileceğini çok net gördü bu halk.
Bu seçimde gördü insanlar.
Bu seçimde gördü.
Peki Övünç Demir'den?
Çünkü ateş mutfağa düştü.
Evet doğru, haklısın. Mutfağa düştü.
Ateş mutfağa düştü ve sonuç buydu. Emekliler ve asgari ücretle çalışan emekçi kesim bunun dersini verdi. Bu ileriye gidebilmesi için de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmış olduğu ve sonucuna ulaşabilmek adına bugünden itibaren örgütlü bir mücadele, sokak sokak, adres adres gezip bunun sonucuna ulaşabilir. Yani 47 yıl sonra birinci parti oldu. Daha ileri gitmek istiyorsa örgütlü bir mücadelenin içine girmesi ve sonuç alması.
Sen bayağı bir Fatih Altaylı gibi yorumladığın işi.
Ya bu ya ben aslında sosyalist bir insan olduğum için bakış açım biraz farklıdır toplumdan ama gelecekte bana da ters yani ideolojik olarak ben Övünç'le de konuşmuştum bu konuyu.
<laughs> Aslında baktığında temel bir yorum ve
Övünç bana daha sonra mutlaka uğrayacağını söylemişti, bekliyorum.
Tamam, buradan da çağrı yapalım abi.
Gelirse evet mutlaka LSD çanta olarak bana gelecek diye.
<laughs> Peki Övünç Demir'den ilk beklediğin hizmet nedir Torbalı için?
Valla Torbalı için ilk önce bu sosyal tesisler, sonra bu ülke, şehrin altyapısı, işte bu merkezdeki Cumhuriyet Meydanı'nın bitmesi, sonra ileriye dönük pazar yerinin gerçek anlamda yerini bulması. İlk bunlar tabii. Ve imara, ranta dayalı değil, gerçek anlamda sosyal politikalar içerisinde gidilmesini yani düşünüyor ve tavsiye ediyorum. Gerçek anlamda.
Anladım abi. Teşekkür ederiz yorumların için. Çok sağ ol. Görüşmek üzere. Merhabalar. Seçim sonuçları hakkında soru soruyorum. Nasıl oldu sizce?
Valla çok güzel oldu.
İyi mi tablo?
İyi tablo.
Sence ablam?
Seçim için mi soruyorsun?
Seçim sonucu nasıl oldu sence?
Süper, mükemmel.
Bunlar ya bak internete böyle insanı. Vallahi bak.
Veriyorsa versin. Çok da mükemmel oldu. O çatlayan çatlasın.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Evet, şu meclise gidelim. Selamünaleyküm. Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı olsun Torbalı için.
Ne bekliyorsunuz hizmet olarak peki?
Kazanan. Yolların yapılmasını, çocuk parklarının düzeltilmesini, suyun ucuzlatılmasını.
Evet, su bugün gündem oldu, birkaç kişi de söyledi.
Bunları bekliyoruz. Kazanana başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, çok sağ olun. Sana soralım hocam. Seçim sonuçları nasıl oldu sence?
Hayırlısı olsun. Herkes kazandı ya.
Herkes kazandı mı?
Evet evet.
Peki Övünç Demir'den nasıl hizmetler bekliyorsun Torbalı için?
Biz ona güveniyoruz ya. Bizim başkanımızdır. Beşiktaş'tır o.
<laughs> Beşiktaşlılar o yeter diyorsun.
Evet. Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyoruz?
Seçim sonuçları mı? Abi seçim sonuçları hakkında ne mi düşünüyorum?
Sen konuşan gibi. Hı hı.
CHP abi iyi oldu alması.
Hı hı.
Başkanımız biraz şey olsun, akıllansın.
Ona göre ayağını denk alsın yani.
Sen?
Bu arada yarın ünlüyüm. Ona göre <laughs> başkanım şaka yapıyorum ona göre.
Abi CHP'yi gençlik olarak seviyoruz CHP'yi. Ama Torbalı'da da bir şey yaptıkları sayılmıyor. Yani bir şey yapmıyorlar burada fazla. Yolları görüyoruz. Çamur. Hep tümsek falan işte kuyulu falan.
Evet.
Araçların alt takımı gitti.
Evet, bunu çok duydum. Yollarla alakalı bir problem var ya genel olarak.
Evet abi, bayağı var hem de. Yani inşallah düzeltirler abi.
Sonuçlar nasıl oldu peki sence? Ülke ve Torbalı için soruyorum.
Abi bence güzel oldu. Bana göre güzel oldu.
Sana göre?
Abi bana göre şöyle bir şey. Şimdi ben Torbalı'da yaşayan biri olarak söylüyorum. İlk öncelikle bu belediye seçimlerinde kim kazandıysa her zaman destekçisiyiz de. Bu yollar, çevre kirliliği. Mesela şu sokağın haline bak abi.
Ya şey diyorsun, kimin kazandığı önemli değil, hizmet etsinler.
Sadece hizmet, sadece hizmet. Mesela ben Atatürk Mahallesi'nde yaşıyorum. Bütün her yer berbat. Gerçekten sokağın durumu, yolun durumu, tümseklerin durumu. İlk öncelikle buna bir çözüm bulmaları lazım.
Bak bizi bütün ekipler izliyor bu arada belediyenin. Hepsi bunları takibe alacaklar.
Hep hani
Konuştuk kendileriyle.
Biz de almalarını isteriz abi.
Tamamdır.
Bizim önemli olan bizim Torbalı burası.
Peki gençler olarak Övünç Demir'den ne bekliyorsunuz? Şu anki mevcut belediye başkanı o.
Hiçbir şey beklemiyorum.
Sen?
Abi ilk başta şu yolları düzelsinler. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam, sen yol.
Hizmet abi, hizmet yapsın.
Sen hizmet istiyorsun.
Aynen.
Tamamdır. Ya aldım yorumlarınızı. Var mı başka bir şey?
Her şeyi düzelsinler.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ne düşünüyorsun? Nasıl oldu sence?
Sonuçları biz hayal kırıklığı tabii. Hayal kırıklığı.
Hı. Hangi parti sizin için?
<laughs> AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Olabilir ama abi istediğini yorumlayabilirsin. Özgür irade.
AK Parti. Yani hayal kırıklığı oldu. Bakacağız.
Peki neden AK Parti sence bu kadar büyük bir kayıp yaşadı?
Ya işte bu tabii bence çok bu şey ekonomik krizden de çok oldu. Ekonomik krizden bayağı bir etkilendi yani.
Ya bir AK Parti seçmeni olarak sence AK Parti nerede yanlış yaptı?
AK Parti işte diyorum ya var yanlışlıkları var tabii. Millet ceza verdi yani. Cezayı verdi millet.
Öyle,
Millet ceza verdi.
Bir öz eleştiri yapsan ne yaparsın peki, ne dersin?
Öz eleştiri yok, başka eleştirim yok yani, o kadar.
Ekonomiden dolayı diyorsun.
Tabii ekonomiden dolayı millet cezalandırdı birazcık ama yani sonuçta dünyada kriz var. Dünyada kriz onu da biliyoruz yani.
Ama en azından ekonomi iyi demiyorsun ya abi.
Ya tabii. Dedim ki dünyada kriz var yani şu an.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bilmiyorum abi öyle şey.
İlgilenmiyor musun?
İlgilenmiyorum.
Peki neyle ilgileniyorsun onu konuşalım.
Ben hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. En iyisi kendi halimde takılıyorum.
En sevdiğin şeyi söyle o zaman bize.
En sevdiğim şey de yok abi benim. Hiçbir şey yok. Hayattan beklentim yok.
Ama tabii işte yapma. Bir genç olarak umutlu olman lazım. Umutlu. İnşallah umutlanacağız hep beraber.
İnşallah abi inşallah.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Nasıl?
Güzel. Gereken dersi verdik. Olması lazım da oldu.
Olması lazım da oldu.
Oldu.
Türkiye içinde, Torbalı içinde.
Yani, evet, evet. Her şey için daha güzel olsun. Daha da güzel olacak.
Sana abi sen ne diyorsun?
Yorum yok diyorsun.
Niyetli ol.
Tamam. Övünç Demir'den ne bekliyorsun peki ilk hizmet?
Hiçbir şey beklemiyorum.
<laughs> Hiçbir şey beklemiyorum.
Hiçbir şey beklemiyorum.
Tamamdır abi. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sevdiğimiz adam kazandı, CHP kazandı. Mutluyuz şu an. Allah her zaman için daim etsin inşallah.
Torbalı'da mı oturuyoruz?
Torbalı.
Çaybaşı'da mı oturuyoruz?
Evet, Çaybaşı.
Tamam, Çaybaşı ile ilgili Aslanlar'da oturuyoruz. Yakın birbirlerine zaten.
Evet.
Çaybaşı ile ilgili var mı söylemek istediğim şey?
Yok yani hiçbir şeyimiz yok. İyi yani.
Sonunda kazandık. Başka bir şey demiyoruz. Mutluyuz.
Tamamdır. Teşekkür. Geleceğiz Çaybaşı'ya yanınıza röportaja.
Tamam, gelin gelin. Peki.
Görüşmek üzere.